Doğuran kazan. Nasrettin Hoca'ya kazan lazım olmuş. Komşusundan istemiş. Komşusu kazanı istemeyerek vermiş. Nasrettin Hoca işi bitince kazanın içine küçük bir tencere koymuş. Komşusuna kazanı vermiş. Komşu, "Bu da ne hocam?" diye sormuş. Hoca, "Komşu, senin kazan doğurdu" demiş. Komşu sevinmiş, kazanla birlikte tencereyi almış. Bir süre sonra Nasrettin Hoca kazanı yine istemiş. Komşu bu sefer sevinerek kazanı vermiş. Aradan uzun bir zaman geçmiş. Kazan gelmemiş. Komşu kazanı istemeye gelmiş. Nasrettin Hoca üzgün bir halde kapıyı açmış. "Başın sağ olsun komşum, senin kazan öldü" demiş. Komşusu, "Hiç kazan ölür mü hocam?" demiş. Hoca, "Kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun?" demiş. Sözün özü, kendi çıkarını düşünen insanlardan olmamalıyız.